lan Kezban gel buraya gel gel. Hey çöpçü neyden bahsediyorsun? Sen sahtesin. Sensin sahte. Bunu söylediğini seni pişman edeceğim. Geçen o işleri kanka. Oha Sıla gerçekten kraliçeymiş. Sıla senin arkadaş olmak istiyoruz. Lütfen bize affet. Sizin arkadaş olmak istemiyorum çocuklar. Ayrıca sen seni asla unutmayacağım çünkü akrep burcuyum. Hafızama kazının kızım. Bir ikincisi siz Kezban yakın arkadaşları değil misiniz? Evet ama Kezbansu yalan söylemiş. Biz kraliçeyle arkadaş olmak istiyoruz. Kezbansu Unuttum. Abdülrezzak Su. Bana inandığın için gerçekten teşekkür ederim. Gerçek kraliçe benim. Sıla ortaya çıktığı için gerçekten mutluyum. Abdülrezzak Su ona inanma. Kurallara göre kraliçe itaat etmelisin Kezban Su. Ben Kezban durumunun çöpçü olarak değiştirilmesini istiyorum. Hayır Sıla tamam yalan söyledim kabul ediyorum ama ne olur çöpçü olarak değiştirmeyin. Lütfen. Ve Kezban Su çöpçü olur. Daha fazla hikaye için beni takip etmeyi unutmayın. Öpüldüm.